Merhabalar arkadaşlar. Hayriye Mutfağımdan Tarifler kanalı. İki renk kirazlı, altı kirazlı, üstü beyaz puding, pudingle karışım ve tarifler kanalı arkadaşlar. Biraz sütle ve kirazınızı temizleyip robottan geçirip ve canlı yayın olarak paylaştım arkadaşlar. Çok beğenildi tatlım. Ve biraz dolapta bekleteceğiz. Yazın sütlü tatlı puding tarzında ve dondurma tarzında soğuk soğuk yapmak isteyene afiyet olsun. Böyle kupa tatlısı Hayriye Mutfağımdan. Her şey gönlünüzce olsun ve kadayıflı farklı bir günde yapmıştım zaten. Onu biliyorsunuz. Bu kadayıflı değil arkadaşlar. Meyveli ve kirazlı. İsterseniz üzerine de biraz kiraz atabiliriz ama altı kirazlı, üstüne de biraz kiraz dekor olarak koymak isterdim. Onun için de üstünden bir altındaki kirazlı olandan kakao yok içerisinde dekor koydum. Hayriye Mutfağımdan hoşça kalın. Böyle TikTok canlı yayınımdan tariflerim oldu. Biber kahvaltılık tarzında bir biber kavurmak, ince biber. Bu da puding arkasından bir de dolma biber yaptık. Böyle bir koşuşturmalı günümüz geçti. Hayırlı akşamlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun Hayriye Mutfağımdan. Hoşça kalın. Hayırlı kalın. Hayriye Mutfağımı izleyip ve yaz tatlılardan hafif beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yorgunum arkadaşlar. Onun için de bir şeyleri ayrı ayrı çekeceğim. Mutlaka ki biber marize, yani şeyle domatesle sosuyla marize ve sarımsak kızartıp yaptım. Yemeğinizin yanına atıştırmalık. Böyle de bir biber sulu turşu değil. Hoşça kalın Hayriye Mutfağımdan. Onu da ayrı bir gün, bugün belki akşam çekerim. YouTube'dan ve TikTok'tan hayırlı kalın. Kusuruma bakmayın, biraz konuşmamda tekemelerimde sorunlar olabilir. Çünkü biraz yorgunum arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Dolaba koyacağım arkadaşlar. Bir tanesini, küçük bir tanesini kızım aldı. Gerisini de dolaba koyuyorum ama soğuyacak arkadaşlar. Hoşça kalın, hayırlı kalın, hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı pazartesi günü akşamı dileğiyle hepinize. Ve güzel bir tatlı arkadaşlar. Bakın.
Bakın arkadaşlar, altı daha sıvı böyle. Onun için sütlü ama her şeyin oranını dengeleyin lütfen. Onun için <clears throat> işte sadece puding ve sütün oranını ve beyazı da vanilya var diyorlar ya, hiç kokmuyor arkadaşlar. Ben kendi vanilyamı kendim şeker koymuyorum ama kendi vanilyamı kendim kullanıyorum. Altta vanilya yok, meyve var. Hoşça kalın Hayriye Mutfağımdan. Hayırlı kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Hayırlı akşamlar dileğiyle. Hayriye Mutfağım geldi. Kupa tatlısıyla size hoşça kalın.